Merhabalar, hoş geldin. Kazanım 5 testi ile devam ediyoruz. Soru 1'e bir bakalım. Analitik düzlemde f fonksiyonun grafiği verilmiş. Tabi tanımlı olduğu aralıkta. Verilenlere göre bizden f fonksiyon ortalama değişim hızını istiyor. Ortalama değişim hızını şöyle buluyorduk. Ortalama değişim hızı eşittir f3'ten f-3'ten f eksi 9'u çıkarıyoruz. F eksi 9 bölü sonra eksi 3'ten eksi 9'u çıkarıyoruz. Eksi 3'ten eksi 9'u çıkarıyoruz. Buradan bir bakalım f eksi 3'ün görüntüsü nedir? X 3 iken y'si bakıyorum 6'dır. O zaman şuraya 6 yazdım. Şimdi bakalım eksi diyelim. Eksi 9'un görüntüsü nedir? Eksi 9'un görüntüsünü çizdim. Nereye geldi? 3'e geldi. Bölü eksi 3 eksi eksi artı oldu ve 9. Buradan ne geldi? 3 bölü 6, yani sadeleştirmemi yaptığımda 1 bölü 2 sonucunu bulurum. Evet. İkinci sorumuza bakalım. İkinci sorumuzda yine aynı mantıkta eksi 3 ile 0 aralığındaki değişim, ortalama değişim hızını istiyor. F0 eksi 0'dan eksi 3'ü çıkarıyorum. F eksi 3'ü çıkarıyorum. Bölü 0 eksi eksi 3 diyoruz. 0. X 0 iken y'si nereye gitti? Bakıyorum. 9'a gitti. 9'u yazdım. 9 eksi eksi 3. Eksi 3'ün görüntüsü 6'ya gitti. Bölü eksi eksi oldu artı, paydamız da 3 oldu. Buradan ne geldi? 3 bölü 3, yani aradığım cevap 1 olacak. Peki bunu da söyledik. Soru 3'e bakalım. 0 ile 6 aralığındaki ortalama değişim hızını istiyor. F6 eksi F0 bölü 6 eksi 0. F6'dan F0'ı çıkarıyoruz. Bölü 6'dan da 0'ı çıkarıyoruz. Peki F6'ya bakıyoruz. F6 nereye gitti? 9'a gitti. 9 eksi F0. X 0 iken y'si de 9'dur. Bölü 6. Buradan da 0 bölü 6. 0'ın bir sayıya bölümü tekrar 0'dır. Dedik. Sonra soru 4'e bakalım. F9 eksi F6 bölü 9 eksi 6. F9, 9'a bakıyorum. 9'un görüntüsü 3'tür. 3'ü yazdım. Eksi F6. 6'ya baktık. 9'a gitti. 9 bölü 3 geldi buradan. Eksi 6 bölü 3'ten ve sadeleştirdim. Eksi 2 geldi. Tamam, bunu da bulduk.
Soru 5'e bakalım. Bu sefer kendisi farklı bir soru vermiş. Fx eşittir 2x eksi 1 fonksiyonunun 3 ile 5 aralığındaki ortalama değişim hızı. Şunu diyorum. F5 eksi F5 eksi F3. F3 bölü 5 eksi 3. Bakıyorum F5 kaçtır? X gördüğün yere 5 yazarsan fonksiyonda 2 çarpı 5 eksi 1. Buradan ne geldi? 9 geldi. F5 gördüğüm yere 9 yazdım. Eksi F3'e bakalım. F3 2 çarpı x gördüğüm yere 3 yazdım. Eksi 1. Buradan da 5 geldi. Getirip 5'i yerine yazdım. Bölü 5'ten de 3 çıkardım 2. 4 bölü 2'den aradığımız sonuç 2 bulunur. Evet ve son sorumuza bakalım. Yine f fonksiyonunu vermiş. 1 ile 3 arasındaki ortalama değişim hızı. Ne diyorum? F3 eksi F1. F3 eksi F1 bölü 3 eksi 1. Önce F3'ü bir bulalım. X gördüğümüz yere 3 yazdık. 3'ün karesi artı 1. 3'ün karesi 9. 1 ekledim 10. Yazıyorum 10 eksi F1. X gördüğüm yere 1 yazdım. 1'in karesi artı 1. Buradan da 2 geldi. 2 yazdım. Bölü 3'ten 1 çıkardım 2. 8'den 2 10'dan 2 çıkardım 8. 8 bölü 2. Bu da 4 sonucu gelir. Bu dersimizin de sonuna geldik. Kazanım 6'da görüşmek üzere.